Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Şekildeki araç durağan halde başlayıp hızını 2,5 metre bölü saniye kare ivme ile sabit oranda arttırırsa 3 metre bölü saniye kareye ulaşması için gereken zaman ve o andaki hızını bulunuz demiş bize. Tabi arkadaşlar baktığımız zaman burada yine teğetsel ve normal bileşenlerine ayıracağız. Yine merkezimiz belli. 100 metrelik bir daire etrafında dönüyoruz arkadaşlar bu araçla. Dolayısıyla ben şurada siyah kalemle yazsam belli olur mu? Oğlum ben en iyisi kırmızı kalem alayım arkadaşlar. Şu an en çok belli olacak şekil üzerinde bu gibi. Bakın şurada daire yörüngesini aldım arkadaşlar. Şurada da neyim var benim? Merkezim var. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya ne yapacağım? Teğetsel ve normal bileşenlerini ayıracağım. Bakın teğet çektim. Bu benim A teğetsel bileşenim mesela ivmeyi soruyor ya bana. Neyi soruyordu? Gereken zaman ve o andaki hızını bulunuz demiş. Ama biz ivmeler cinsinden hareket edeceğiz. A teğetsel dedik. Bir de ne dedik? Şöyle A N dedik. Yani A normal. Bunları da birleştirirsek arkadaşlar. Hadi şöyle bir birleştirelim. Bileşkeyi de göstermiş olalım. Bu ne olur arkadaşlar? Şöyle toplamı, vektörlerin toplamını yazıyoruz şu an. A olur. Burada ivme için baktığımız zaman A için ne yazabiliyoruz? Hadi siyah kaleme geçelim. Siyah kaleme geçiyorum hemen böyle A yerine ne yazıyorum arkadaşlar? A teğetselin karesi artı AN'in karesinin karekökü. Burada A teğetseli ben biliyorum arkadaşlar. No, teğet yönündeki ivmelenme bize zaten 2,5 metre bölü saniye kare verilmiş. Çünkü araba baktığımız zaman dairesel yörüngede ilerliyor ya. Sen mesela her saniye hızını şu kadar şu kadar arttırıyor diyorsun. Bu sana teğetsel ivmeyi verir. Burada 2,5 metre bölü saniye kare diyebiliriz dolayısıyla. Ve baktığımız zaman rho'muz burada ne kadar? 100 metre. Burada tabii ki ne formülünü kullanacağız biz? V eşittir V0 artı A çarpı T diyeceğim ama ne? Hangi A? Teğetsel A çarpı T diyeceğim. Durağan halden harekete başladığımız için arkadaşlar V0'ımız bizim 0 artı A teğetselimiz ne kadar? 2,5 T. Ben geçen zaman ve hıza lazımdı arkadaşlar. Burada zaten V'yi arıyorum ve geçen zamanı arıyorum. Onun için ne yapacağım ben? 3 metre bölü saniye kareye ulaşması demek buradaki bileşke vektörün 3 metre bölü saniye kare olması demek. Dolayısıyla benim AN'i de bulmam lazım. Hemen AN'i buluyorum arkadaşlar. AN dediğimiz bizim neydi? V kare bölü rho idi. Burada biz V kare yerine ne yazacağız? Baktığımız zaman 2,5 T yazabiliyoruz arkadaşlar V yerine. Dolayısıyla burada 2,5 T'nin karesi, şöyle parantez içine alayım, bölü 100 diyeceğim arkadaşlar. Buradan AN'imizi biz T cinsinden ne buluruz? AN eşittir 0.063 T kare olarak yazabiliriz. Şimdi o zaman A yerine bakın arkadaşlar, A'yı yazıyorum. A teğetsel benim neydi? Tabi burada biz A yerine direkt 3 yazabiliriz. Çünkü 3 metre bölü saniye kareye ulaşması için gereken zaman ve o andaki hız demiş. Dolayısıyla şöyle 3 diyorum. A N bizim neydi arkadaşlar? Pardon, AT 2,5 metre bölü saniye kare. Bunun karesini alacağız. Artı bir de AN'in karesi diyeceğiz. O da neydi? 0.063 T kare. Bunun da karesini alacağız. Şöyle yaparsak bir de buradan işlemlerimizi yaparsak T'yi kaç buluruz? T eşittir 24.03 saniye olarak buluruz. T eşittir 0 24.03 saniyede bize ne lazım? Hız lazım. Hızımız neydi arkadaşlar? V eşittir 2,5 T idi. Gelip burada da T yerine 24.03 yazarsak arkadaşlar V'yi kaç buluruz? Yaklaşık 60 metre bölü saniye. Şöyle yaklaşık 60 metre bölü saniye olarak buluruz.